Düşün ki Rabbine karşı günahkar bir kulsun. Ama sen Ya Rabbi dediğinde o sana buradayım ey kulum diyor. Peki bir peygamber başka bir ümmete imrenir mi? Musa aleyhisselam Rabbine bakın ne dedi? Allah'ım beni Muhammed'in ümmetinden eyle. Neden mi? Bu hikayeyi sonuna kadar dinle. Çünkü bu sana verilmiş en büyük nimeti anlatıyor. Ve belki de hayatında ilk kez bu kadar derinden fark edeceksin. Musa aleyhisselam bir gün Rabbine şöyle dedi. Ya Rabbi, Adem'i kudretinle yarattın. Kendi ruhundan ona üfledin. Meleklerine ona secde ettirdin. Onu cennetine koydun. Hata yaptığında da tövbesini kabul ettin. Bunca lütfa karşılık o sana neyle teşekkür etti? Allah Teala şöyle buyurdu. Ya Musa, Adem sadece şöyle dedi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bu yeterliydi. Musa yine sordu. Ey Rabbim, eğer bir kulun rükuda Rabbim diye seslenirse sen ne dersin? Allah buyurdu. Ona derim ki buradayım ey kulum. Musa devam etti. Peki bunu secdedeyken söylerse? Allah yine buyurdu. Buradayım ey kulum. Musa son bir soru daha sordu. Ya Rabbi, eğer kul günahkarsa ve yine de Rabbim derse o zaman da cevap verir misin? Allah Teala cevabı şöyle verdi. Ey Musa, o zaman da derim ki buradayım, buradayım. İste, affedeyim seni. İşte bu merhamet karşısında hayrete düşen Musa aleyhisselam, Tevrat'ı alırken Allah'a bir şey sordu. Ya Rabbi, tabletlerde okudum. İleride bir ümmet gelecek. Onların boğazında bir lokma kalır da Bismillah diyerek yer, Elhamdülillah diyerek bitirirlerse, sen onların günahlarını affedersin. Allah'ım, o ümmet benim ümmetim olsun. Ama Allah buyurdu. Ey Musa, o ümmet Muhammed'in ümmetidir. Musa yine devam etti. Tabletlerde şöyle yazılmış. Öyle bir ümmet gelecek ki, bir kötülük yapmak istediklerinde henüz yapmadan vazgeçerlerse, sen onlara sevap yazarsın. Allah'ım o ümmet benim ümmetim olsun. Allah buyurdu. O ümmet Muhammed'in ümmetidir. Musa tekrar sordu. İyi bir amel yaparlarsa sen onlara bire yedi yüz kat sevap yazarsın. Allah'ım lütfen o ümmet benim ümmetim olsun. Ve Rabbimiz son kez buyurdu. Ey Musa, o ümmet Muhammed'in ümmetidir. Musa aleyhisselam bu cevabı duyunca hüzünlendi. Başını eğdi.